Merhabalar, selamlar benim güzel takipçilerim, arkadaşlarım ve YouTube kanalımın yeni misafirleri. Benim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben sizlere muhteşem cilt bakımı hazırladım. Sarkık cildi sıkılaştıran, kırışıklıklar karşıtı, yaşlanma karşıtı muhteşem bir nemlendirici krem hazırlayacağız. Ve onun yanında da bir güzel bir şey hazırlayacağım. Bayılacaksınız. Hemen tarife geçiyoruz. Sonra da görüşürüz arkadaşlar. Evet, bir aloe vera dalını alıyoruz. Ve biz şimdi aloe vera'nın, doğal aloe vera'nın jelini elde edeceğiz. Bakar mısınız ne kadar güzel aloe vera jeli, doğal, hem de en doğalından. Aloe vera jeli yüksek derecedeki antioksidan ve antibakteriyel bir bileşendir arkadaşlar. Bol B grubundaki vitaminleri içerir. B bir, B iki, B üç, B altı, B on iki vitaminlerini içerir. Aloe vera jelini bir karıştırıcıya, karıştırıcıya yerleştirip de tüm jel kıvamına getirebiliriz arkadaşlar. Elde ettiğimiz jeli bir kaba döküyoruz. Aloe vera jelini. Öncelikle bir krem hazırlayacağım. Yüz kremi, anti-aging kremidir. Kırışıklıklar karşıtı.
ve sarkık cildi sıkılaştıran, kolajen dokusunu güçlendiren muhteşem bir krem hazırlayacağım. Bir çorba kaşığı aloe vera jelini aldım ve şimdi bunu buraya koyuyorum. Ondan önce daha başka bir muhteşem cilt bakımı için faydalı aloe vera jelinden bir tarif göstereceğim. Şimdi bir limonu alıyoruz arkadaşlar. Bir süzgeç yardımıyla aloe vera jelimize limon suyunu sıkıp ekliyoruz. Bir de buraya keten tohumu jelinden ekleyeceğiz. Keten tohumu jelinden bakın şöyle bir, iki çorba kaşığı ekledim. Şimdi de buraya yarım litre su döküyorum arkadaşlar. Bildiğimiz, kullandığımız temiz sudan eke-, ekleyelim. Güzelce karıştıralım. Şimdi bu hazırladığım jel karışımı buz kalıbına döküyoruz arkadaşlar. Bu hazırladığım karışım var ya, jelimsi karışım, muhteşem bir şey ki bizim cildimize, bizim yaş, e, gençliğimize, güzelliğimize. Bildiğiniz cildinizden on yaşı sileceksiniz eğer bunu kullanırsanız her gün. Şimdi alıyoruz ve buz kalıbımızı buzluğa gönderiyoruz arkadaşlar. Şimdi yüzümüz için muhteşem kremimize başlıyoruz arkadaşlar. Evet, hatırlatayım, burada bir çorba kaşığı doğal aloe vera jelimiz vardır. Hazır keten tohumu jelinden de bir çorba kaşığı ekleyeceğim. Yok, hatta iki çorba kaşığı ekleyeceğim. Evet.
Ve arkadaşlar, buraya bitti. Bakın bu shea yağı, shea butter. Bundan ekleyeceğiz. Muhteşem shea yağı. Ben bunu Dubai'den aldım getirdim. O kadar güzel bir şey ki gerçekten hazine bulmuş gibi oldum. Kokusu da çok güzel ve bunun faydası gerçekten kosmetolojide muhteşem bir şekilde kullanılan bir yağdır. Evet, shea yağından bir çay kaşığı alıyoruz ve bunu şimdi e, mikrodalgada eritip getiriyorum. Shea yağımızı erittik. Şimdi de kremimizi ekliyoruz. Bir de arkadaşlar güzel bir kıvam almak için ben buraya hazır doğal aloe vera jelinden bir çorba kaşığı da ekliyorum. Ve arkadaşlar bütün krem yapımında olmazsa olmazımız E vitamini. Mutlaka mutlaka E vitamini ekleyiniz. bir, iki, üç, dört, beş. beş damla E vitamini ekleyelim. Şimdi de güzel bir şekilde kremimizi kıvamına gelene kadar karıştıralım. Cildi gençleştiren, cilt hücrelerini dolgunlaştıran, kırışıklıklar karşıtı, bütün cilt tipleri için uygun olan arkadaşlar, bütün cilt tipleri için kullanabiliriz bu kremimizi. Aynı zamanda da kuru, çok kuru ciltler o kadar güzel nem verir ki cildimize. Cildimizi gençleştirir, sıkılaştırır, kolajen dokusunu güçlendirir ve yüzünüzden, cildinizden on yaşı siler bu muhteşem yüz kremimiz. Şimdi bir krem kabı alıyoruz. Hazırladığımız doğal kremimizi dökelim krem kabına.
Evet arkadaşlar, bakar mısınız ne kadar güzel kullanışlı bir krem kabı ya. Çok güzel, çok memnunum, çok beğeniyorum. Şimdi bu kremin uygulamasına geçiyoruz arkadaşlar. Hep beraber gelin uygulayalım. Evet arkadaşlar, buzumuz hazır oldu. Jelimsi buzumuz, muhteşem buzumuz hazır oldu. Şimdi çıkartalım, alalım ve uygulamasına geçiyoruz. Nasıl uygulayacağız? Ben bunu sizlere şimdi güzel bir şekilde anlatacağım. Evet, bir tanesini kurtarabildik. Şimdi alıyoruz. Öncelikle cildimizi, yüzümüzü yıkıyoruz arkadaşlar. Ardından sabahları, genelde ben bunu sabahları yaparım. Sabahları uyandığımızda yüzümüzü yıkadıktan sonra bu buzu alıp güzel bir şekilde yüzümde gezdiriyorum. Evet, böyle gezdirelim. Nasıl cildinizin sıklaştığını göreceksiniz. Aynı zamanda da burada keten tohum jeli var. Aloe vera jeli var. Çok güzel yetkisini gösterecektir. Cildiniz sıkı sıkı olur. Kırışıklıklar gider, gitmeye başlar. Cilt sıkılaşınca zaten cilt toparlanmaya başlıyor sıklaştığında. O zaman zaten kırışıklar ne yapmaya başlıyor? Böyle çözülmeye başlıyor arkadaşlar. Kırışıklar böyle alıp lastik gibi kendileri kendine gitmeyecektir. Ama e, cilt toparlanınca, sarkan cilt toparlanınca kırışıklar tabii ki de açılıp açılıp kayboluyor ortalıktan. Buradaki eklediğimiz limon suyu zaten ne yapıyor limon? Cildimizi ferahlatıyor. Yüksek derecede antioksidan olduğu için limon bir de cildimizi beyazlatıyor arkadaşlar. Evet, şimdi yazın kullanabilir miyiz diye soracaksanız evet, yazın da kullanabilirsiniz, kışın da kullanabilirsiniz. Şimdi buzu gezdirdikten sonra bunu her sabah yaparım. Siz de her sabah yapabilirsiniz. Bittiğinde tekrar hazırlayıp buzluğa koyup tekrar kullanabilirsiniz. Muhteşem bir şey. Göz e, kenarındaki cilde dahil olarak uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Ben sadece şu an video çektiğim için bana biraz hmm, düzgünce yapamıyorum ama en azından söylüyorum. Göz kenarı cildine dahil olarak uygulayınız bu buzumuzu. Ondan sonra ne yapıyoruz?
Cildimizi tekrar yıkıyoruz. Normal ılık suyla, oda sıcaklığındaki ılık suyla yıkayınız. Ardından cilt toneriyle siliniz. Ondan sonra güneş koruyucu kremimizi uyguluyoruz. Ardından da nemlendirici kremlerimizi uyguluyoruz arkadaşlar. Muhteşem sonuçlar alacaksınız. Ben şimdi zaten kremini de hazırladık. Önce e, cildimi yıkayacağım. Ardından da bu kremimi uygulayacağım. Evet, bu kadar. Sorularınız varsa yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Sizlere videolarımda hep yanıt vermekten hiç usanmayacağım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakınız. Yeni videolarda tekrar görüşürüz. Bay bay.